Elime değil de şey. Heh, sen onu tut.
Şunu tutayım ben, tamam mı?
Ha.
Dişleri keskindir ha.
Yok ya, bunda dişmiş yok.
Yok mu?
Yok. Bu aslında dün de mevzu ettik, biz konuştuk. Bu yeniyor aslında.
Abi boş ver. Zaten tutmadıksa yasak.
Elinde tut Erdoğan. Dur dur dur. Çek. Ufuk dur.
La la la, eline dikkat et. Hadi yaşasın artık ya, bırakın da yaşasın.
Çok güzel ya.
Bırakıyorum.
Evet.
Kayıt yapacağım mı?
Kayıttayım, kayıttayım.
Gidecek mi? Dur lan ben de göreyim.
Gel gel Hasan.
Oo.
Vay arkadaş be, vay arkadaş be. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bu yetti.
Bugünün en güzeli abi.
Aynen. <laughs> Yenen balık tutamadık ama harbiden çok keyif aldım şu anda
Bugünün her şeyi bu. Evet.
Bunu Libya'da yakalasan acayip şey yaparlar.
ya. YouTube kanalım Ufuk Körfezi'ne hoş geldiniz.
Şey yaparlar.
Abi şimdi değdi ya.
Yeni bir bölümle daha karşınızdayız.
Oh be.
Bu bölümde yine güzel anlarımız ve harika balık avlarımızla birlikteyiz.
Bırakıyorum.
Kuzey Ege'de Pelitköy açıklarında köpek balığı yakaladık ve bu avımız haberlere konu oldu. Sizlerle önce bu haberi paylaşmak istiyorum. Burhaniye açıklarında köpek balığı yakalandı. Tekneyle balık avına çıkan Ufuk Yüksel, oltasına köpek balığı yakalanınca şaşkınlığını gizleyemedi.
Yok ya, bunda dişmiş yok. Yok.
Yüksel o anları şöyle anlattı.
Dün de mevzu ettik, biz konuştuk.
Pelitköy açıklarında yaptığımız balık avını görüntülüyordum. O sırada oltama ağır bir yük bindi. Aldığımızda ben ve teknede bulunan arkadaşlarım şaşkınlığımızı gizleyemedik. Elbette fotoğraflamanın ardından doğaya geri bıraktık. Ertesi gün bu kez Körfez'in Bağlarburnu mevkiinde mercan avındayken bir köpek balığı daha yakaladık. Bir sonraki günün sabahında hemen kıyıda başka komşum bir köpek balığı daha yakaladı. Körfez'de son bir hafta içerisinde bu kadar köpek balığı görmek ürkütücü görünse de camgöz cinsi olan bu balık zararsızdır. Bu balıklar Avrupa'da tüketilse de ülkemizde ticari bir değeri yoktur, dedi. Ufuk Yüksel'in Körfez'in güzel koylarını ve tekne yaşamını paylaştığı YouTube kanalı ismi Ufuk Körfezi. Kanala abone olup diğer videoları da izleyebilirsiniz şeklinde paylaşıldı. Bu haber Burhaniye Haberler sayfasında. İşte hayat. Günaydın kaptan. Kaptan, kaptan nereye kayboldun? Telaşlanma, buradayım ya. Allah Allah. Gidiyoruz ya, rotamızdayız. <laughs> Günaydın dostlar. Sabah 7. Balığa gidiyorum. Umuyorum bugün güzel şeyler olacak. Ya, öyle olmasını ümit ediyorum çünkü neredeyse 10 gün oldu balığa çıkmayalı. İşte dün çıktık biraz Funda'yla yarım saat, bir saat denizde zaman geçirdik. İstanbul'da çalıştım, ettim, geldim.
Tutmayı çok özledim. İnanın abartmıyorum. Gece yatıyorum. Gözümü kapattığım anda gözüme olta geliyor, balık geliyor, misina geliyor. Çok güzel bir şeymiş bu. Bunlara söylüyorum, lütfen gel bir kere dene. Yok diyor, ben keyif almıyorum. Sen diyor izlemekten bile keyif alıyorsun. Ben hiç keyif almıyorum. Keşke bir denese. Merama yaklaştım. Bu takımla deneyeceğim. Ama bu takımdan yana ümidim yok. Sonra takım değiştireceğim. Turan Usta'ya bağlattım. Kendi takımlarımı götürmüştüm. Malzemelerimi bağlamıştı. Onları deneyeceğim sonra. Şu an meradayım. Al bakalım ne geliyor. Dostlarım kayıtta mıyım? 3'te 3 bakın. Önce ilk köpek balığını aldığım büyük kancaları takıyorum. Gönderiyorum. Asıl mercan takımlarına döneceğim. Ama bunu denemek istiyorum. Ben deniz düzgün de olsa ağır kurşunu tercih ediyorum aslında. Çünkü çabuk iniyor en azından. Beklemiyorsun, zaman kaybetmiyorsun. Şu an ayna veriyor. Küçücük balık. Ben böyle bir şey istemiyorum ki ya. Zaten bu balığı istemiyorum. Ben mercan avına geldim. Küçük değilmiş ama. Yani istediğim balık değil yani aslında. Yemlerim de gitmiş. Ben yine mercan merasında değilim galiba. Ne işin var yavrum senin burada ya? En azından ilk defa ağzından yakalamışım. <laughs> Bu balıkları normalde gözünden, çenesinin altından falan yakalıyorum. Dostlar bakın kimlerle karşılaştık.
Merhaba Ufuk abi.
Geceden beri buradaydınız değil mi?
Evet abi.
Gece 3'te.
Aynen aynen.
Kafayı yemişsiniz oğlum siz. <laughs> Uskumru aldınız mı?
Aynen abi maalesef.
Uskumru var mı?
Bir tane. Birkaç tane var herhalde ya.
Dur onları görüntüleyelim ya. Mercan Bir'e gidelim de orada görüşelim.
Tamam abi sen oraya doğru çek bakalım.
Tamam. Şimdi dostlarım, Erdem'i tanıştırmama gerek yok. Erdem'i artık ezberlediniz. Yanında Ersen var ve Murat var. Dostlar hoş geldiniz. Yeniden merhaba. Onlar gece 3'te çıktılar. Uskumru avına çıktılar. Bakalım uskumru aldılar mı? Soralım. Kaç tane uskumru var?
Var ya birkaç tane var herhalde.
Uskumru için şeyi bulmak gerekmiyor mu? Sürüyü bulmak gerekmiyor mu?
Geldi altımıza geldi ya tesadüf eseri.
Gerçekten.
Zaten
Dur abi, buna dostlarımız şahit olsun ya. Sağdaki, sol elindeki mi uskumru?
Bu kolyoz şu uzun olan.
Kolyoz. Oo, Erdem kalamar aldı. Abi adam kalamar aldı ya. Rastgele rastgele. Vay. Sahil güvenlik son sürat gidiyor. Canavar bunlar be.
Abi aynen geliyor gelmekte olan.
Abi çok fena geliyor. Ufuk abi yandan alma. Tsunami gibi geliyor. Çevir.
Abi ne yaptın ya? Vay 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 vay. Erdemlere şu an gidiyor. <laughs> Sen ne aldın? Vallahi mı?
Nereye geldik ya?
Ben anladım zaten çünkü şey geldi. Neydi? Hanoz geldi çünkü. Belli. Hadi rastgele. Mercan geliyor be. Geliyor, geliyor, geliyor. Mercan geliyor. Mercan. Yavrum benim be. Bak, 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 bak. Gençler neredesiniz gençler? Oley! Aldık mercanı dostlar nihayet. Günaydın. <laughs> Oh be ya. Dostlar kocaman balık işte. Bu ne yapıyor burada?
Abi lambuka falan değil değil mi?
Evet. Erdem, Murat ve Ersen'le keyifli bir iki saat geçirdik. Biraz balık aldık. İşte şöyle küçük küçük. Şu balığın güzelliğine bakın dostlarım ya. Batarya bitti. Tam tutarken telefon görüntüsünü koymaya çalışacağım. Abicim hasta mısınız siz ya? Hasta mısınız siz ya? Ben seni almam dedikçe geliyor ya. Ben seni almam dedikçe geliyor ya. Hani büyüğün olsa neyse. Sen git annen gelsin yavrum. Ne diyorlar? Sırtı mı? Şu an sırtı yapıyoruz. Yani olursa. Olmaz ya. Yanlış taktiktir mutlaka. Bıraktım ardımda. Yavaş yavaş gidiyorum eve doğru. Belki gelir. En büyük balığım şu mercan. Bu akşam yemeği çıktı ama. 3-5 tane de dolaptan çıkartırım. Yemeği hallederiz. Denize ne kadar sakinledi. Hiç eve gidilecek zaman değil ama kahvaltı hazır, çocuklar arıyorlar. Gidiyorum.
Bunlar geçen hafta İstanbul'a gitmeden tutulanlar. Bunlar da bu sabahın ganimetleri. Şu güzelliğe bakın be. Şimdi bunları temizleyeceğim ve tavaya atacağım. Önce sıra kurallarda. Mercanlar pişiyor önce.
Kırmızı.
Kırmızı şey o hani neydi onun adı? Dur, tranç. Tranç yok mu burada?
Tren. Yok abi yani. Bana hiç denk gelmedi. Alanı görmedim. Hep bizim yakaladıklarımız gibi.
İzmarit, mercan, tavalık.
Yani tavalık. Aynen tavalık.
Efendim günaydın. Tavalık demişken Erdem herhalde bundan önceki dakikalarda ya da bundan önceki son bölümün son dakikalarında göstermişimdir. Dün gece tavada güzel temizledim onları. Tavada 2-3 tavada balık çıkarttık. Harika oldu. Dün 12 tane almıştım galiba. Sabah.
Biz bayağı aldık ya. 20 parça falan 25 parça da biz aldık.
25 parça.
Yani.
Ama bir fark var.
Ha, var.
Gece 3'te.
Ha, yani tabii. Saat olarak biz erken çıktık.
Gece 3'te gittiniz.
Daha fazla vakit geçirdik suda.
Erken çıktınız. Tabii.
Evet.
Ondan sonra yetmeyecek diye dondurucudan da çıkarttım balıkları. Bir güzel kızarttım. Harikaydı. Bugün de yine bu sabah Erdem'le geldik. İnşallah güzel balıklar almayı ümit ediyoruz. Görüşürüz. Burada başarılı olamadık. Hemen mera değiştiriyoruz. Yok yok. Ya var mı yok mu anlamadım. Var gibi görünüyor. Var ama ne olduğunu anlamadım. Yani hiç kafalamıyor.
Boş.
Var bir şey. Ama ne olduğunu anlamadım. Ya gerçekten sen mi geldin ya?
Evet bindi. Ne o?
Hanos. Hanos değil mi bu?
Yo.
Aa. Ne bu? Hani yavrular geliyor sürekli.
O mu?
Ha?
İriymiş. Abi geliyor bir şey.
Vallahi mı?
Hı hı.
Mercana gel, mercana gel, gel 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 gel. Oo, hem de baba mercana.
Güzel güzel.
Güzel güzel güzel. Hadi rastgele, helal olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hala ayna yok. Hafifledi bile. Var. Ya bu ne ya?
Yine dandiklerden mi?
Ya bu ne ya? Ben seni balık diye almam lan.
Allah'ım ya. Onu nasıl hissettin de çektim be kardeşim ya. <laughs>
Ya gelmeyin kurban olayım ya. Ya gelmeyin ya. Abi bu ne ya? Zaten yem de kalmamış. Dostlar bu ne ya? Bu ne ya? Bundan YouTube videosu mu olur ya? Sağlam geliyor diyorsun.
Geliyor gelmekte olan diyor Ufuk abi.
Hem de sağlam diyorsun.
Hı hı.
İyi, kocaman bir mercan geliyor. Kocaman bir mercan.
Saramıyoruz bile ya.
Hadi canım.
Evet.
Ay maşallah.
Oo, kalam alıyor.
Hadi canım.
Evet. İlk defa böyle bir balık.
Oha, köpek balığı aldın. Gel gel. Al al, köpek balığı aldın, getir. Köpek balığı tuttun, gördün mü? Vay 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 vay. Yine ay bak, büyük kancaya geliyor ha bu. Evet, bir köpek balığı daha geldi dostlarım. Gitmesine izin verme, onu şimdi şey yapacağız. Serbest bırakacağız. Vay arkadaş, vay arkadaş, bir köpek balığı daha geldi. Daha önce tutmamıştın değil mi?
Hı.
Gel bakayım tatlım.
İlk defa.
İşte bir köpek balığımız daha oldu. <laughs> Gel bakayım, gel, sakin. Sakin gel. Dostum oltanı koy bir yere.
Koydum.
Ah. Aslında biraz da fotoğraf yapsak mı?
Ufuk abi gözleri nasıl olmuş?
Düştü ha?
Gözleri nasıl olmuş?
Lan lan lan, ayağıma gelme.
Tut da atıver.
<laughs> Ver abi. Şunu çekelim. Bir de fotoğraf çekelim. Vay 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 vay, şuna bakın ya.
Evet.
Evet, köpek balığımızı bırakıyoruz. Bugün bir köpek balığı daha aldık. Erdem tuttu. Ölmeden bırakalım hayvanı. Erdemciğim çekiyor musun?
Evet. Oo, gitti.
<laughs> Erdem helal olsun. Bu güzel bir şey Erdem.
Kayıttayız.
Harbiden aldım bu sefer. Bu mercan. Bu mercan.
Hadi hadi bakalım.
Yani de sağlam bir mercan.
Çok güzel. Yine köpek balığı olabilir mi? Geziyor abi.
Aa, sanmıyorum buna gelmez ama.
Oo.
Bu ne ya?
Abi nasıl bir şey geliyor?
Bu ne lan? Of.
Abi çek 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 çek. Al içeri.
Çok büyük değilmiş be.
Yo, çok güzel.
Oh be.
Vay maşallah ya.
Oh be.
Ufuk abi yapıyorsun bu işi.
İşte budur be. Çok şükür yine orta kanca yalnız.
Evet güzel güzel, çok güzel maşallah. <laughs> Oo.
Oh be, aldım tamam.
Oo mercan. Değil mi? Evet mercan. İnşallah maşallah maşallah. Erdem yine götürdü mercanı.
Hafifledi.
Geliyor.
Hafifledi. Ve bıraktı yere.
Ayna verdi mi?
Yok bir şey. Boş.
Teşekkürler. İshak, günaydın. Ufuk Körfezi. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Tanıştıralım. Dostlarım, Remzi Bey'le YouTube'da yazıştık. Hatırlarsanız biz önceki sezonda akümüz bozulduğunda, hani motorumuz bozuldu zannettik. Akümüz bozulduğunda bizi Karpuz Kaptan kurtarmaya gelene kadar bir hanımefendi tutmuştu bizi. Ve karada tavla oynayan adamların cümlelerini duymuştuk. Bırak ya şey tutsaymış diye, neydi, çapa atsaymış diye. Remzi Bey'le yazıştık. Remzi Bey dedi ki ben ileteceğim. Ve sonra izmaritlerle kupezler.